I've been running through the jungle, I've been crying.
Merhaba Ozan Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Ozan Yılmaz, market işletmecisiyim. Oğlumun gelişimi için koşturuyorum. Sağlıklı bir şekilde büyümesi için sürekli sahalarda ailecek eşimle beraber koşturuyoruz. Ve e, inşallah ilerleyen zamanda Türk futboluna büyük yetenekler katmak için çabalıyoruz yani.
Evet, bugün de yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle bir turnuva düzenlendi burada Denizli Büyükşehir Belediyesi tarafından. Bu turnuvayı nasıl buldunuz?
Bu turnuva mükemmel olmuş. Hem e, günün anlam ve önemine uygun olmuş. İnşallah yüzyıllarımızı görür e, Cumhuriyetimiz. Hem de çocuklarımızın gelişmesi için mükemmel destekler bunlar. Bu turnuvaların sadece yirmi dokuz Ekim gibi e, ya da otuz Ağustos gibi bayramlarımıza değil de her ay sürekli tekrarlanması çocuklarımızın hem fiziki gelişimi hem de çevresel kötü alışkanlıklar edinmemesi için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Yani bu tür şeylerin etkinliklerin artık devam etmesi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Denizli bir futbol şehridir. Denizlispor'umuz şu an bu durumda olabilir ama inşallah o da yükselecek. Onlar da bu çocuklarımız sayesinde yükseleceğini düşünüyorum.
I've been running through the jungle, I've been crying.